Koronaya ilaç, koronaya ilaç. Abi bana göre, bana göre, bana göre.
Karadeniz sularında av yasağının kalkmasıyla birlikte balıklar tezgahta yerini aldı. Palamuta ise ayrı bir rağbet var. Dün on T L olan palamut bugün tezgahlarda sekiz liradan yerini alıyor.
Şu an palamutta rağbet daha yüksek. Yani palamutun günlük fiyatı değişiyor. İlk gün on milyona sattık, ikinci gün sekiz milyona sattık. Üçüncü gün hava şartlarından dolayı balık az çıktı, on dört lira oldu. Yine düştü, on iki lira oldu. Dün on milyon liraya sattık. İzdiham gibi satışımız vardı. Bugün de patron kampanya yapın dedi. Palamutu sekiz milyon liraya satıyoruz. Daha da fazla satılıyor. Şu an rağbet palamutta biraz daha yüksek. Ee, ondan sonra ikinci sıradan mezgitle barbun istavrit geliyor işte. Satışlar güzel. Palamuta rağbeti daha yüksek. Çünkü geçen sene palamut olmadı. Vatandaş palamutu yemedi. Palamutu görünce vatandaş dayanamıyor. Palamut diyor yani. Diğer balığa bakmıyor. Palamutu daha fazla tüketiyor. Ya bazen elli kasa satıyoruz, bazen yüz kasa satıyoruz. Yani fiyata göre. Fiyatı ne kadar ucuz olsa o kadar fazla satıyoruz balığı. Dün on liraydı, elli kasa sattık. Bugün sekiz lira kampanya yap dedi patron. Bugün yüz kasa satacağız. İdealimiz yüz kasa.
Evet, bana gel, bana gel. Bana bak, barbunya, mezgit, çinekop abi.